Kayserispor maçında yaptığımız hatalara bakalım. Bu futbolla neden Avrupa Ligi'nde finale kalamayacağımızı açıklayayım. İlk fotoğrafımız İsmail Jakobs adama gidiyor. Adam çalımı atıyor. Arkadaki üçlüye bakın neredeler? Böyle prese gidersen çok büyük sıkıntı çekersin. Böyle pres olmaz. Böyle bir futbol anlayışı yok. Abdülkerim nerede duruyor? Diğer üçlü nerede duruyor? Orta sahadaki adamlarımız Torreira ve Sara nerede? Defans hattı nerede? Arada çok büyük bir açıklık var. Bu defans hattının birazcık daha ileride olması lazım. Bu pozisyonda top geliyor havadan. Abdülkerim karşılıyor. Torreira alamıyor. Bakın şimdi Davinson ne yapıyor? Gidiyor adama. Topu almaya çalışıyor. Alamıyor. Sonra orta sahaya gidiyor. Yine topu alamıyor. Top dönüyor. Korner oluyor. Golü yediğimiz korner. Kimin hatası? Çıktı iki kere Davinson. İkisinde de alamadı. Kornerden golü yedin. Şimdi kornere bakalım. Duran topta yaptığımız hatalara bakalım. Dedim ki Kartal çok iyi duran top kullanıyor. Dikkat etmek lazım. Bakalım kimler görevini yapmamış. Şimdi burada Barış'ın arkasında adam var. Yunus'un da önünde adam var. Davinson da içeride kendi adamını tutuyor. Şimdi bakın ne Barış kendi adamını tuttu ne Yunus kendi adamını tuttu. Zaten bu iki oyuncu Yunus'la Barış savunma yapmak istemiyorlar. Türk futbolcusu hastalığı. Kadroya giremez giremez. Herkes der ki bunlar niye oynamıyor? Sonra forma şansı bulur bunlar Türk oyuncular. Öyle bir oynarlar ki hem savunmada koşarlar hem hücumda koşarlar. Her şeyi yaparlar. Bir maç böyle, iki maç böyle, üç maç böyle, beş maç böyle oynarlar. İlk 11'de yerleri garanti olur. Yerleri garanti olunca sadece hücum yapmak isterler. Geriye hiç dönmek istemezler. Bu iki oyuncuda da bu sorun var. Geriye dönmeme, koşmama gibi defansif sıkıntılar var. Burada kafayı vurduruyoruz, golü yiyoruz. Şimdi Davinson'a bakın. Adamla kucak kucağa birbirlerini tutuyorlar. Güzel Davinson. Korneri yaptırdın. Bu adamı niye tutuyorsun? Aslında sen adamı tutmuyorsun. Adam seni tutuyor. Azıcık akıllı ol, de ki bu adam beni niye böyle tutuyor? Adam seni böyle tutuyorsa bir sebebi vardır. Bakıyor aradan en iyi kafa vuruşunu kim yapabilir seçiyor. O da sensin. Adam seni alıyor. Sen de sanıyorsun ki ben adamı tutuyorum. O adam zaten kafayı vurmayacak. Biraz akıllı olmak gerekiyor. Adam seni şimdi saf dışı bıraktı. Sen de sanıyorsun ki ben adamı tutuyorum. Abi aynısı Dortmund Real Madrid maçında oldu 5-2'lik. Buraya bakın. Vasquez adamı tutuyor. Adam da Vasquez'i tutuyor. Gidiyor Rüdiger kafayı vuruyor, golü atıyor. Abi biraz akıllı olun. Şimdi burada Vasquez mi kafayı vuracak? Adamı tutuyor. Adam da bunu tutuyor. Biraz aklımızı kullanmamız gerekiyor. UEFA'da finale çıkmamız için. Böyle hatalar olmaz. Şimdi adamlar uzun top vuruyor. Bizim ikiliye bakın. Burada santra yapıldı. Jakobs nerede? Yunus'un önünde. Jakobs sen niye oradasın kardeşim? Zaten ikisi çok geride duruyor. Sizin geride durmamanız lazım. İleride durmanız lazım. Boşu boşuna atak yedirmeyin. Şimdi burada prese gidiyoruz. Orta saha çizgisinin gerisine bakın. Kimse yok. Böyle prese gidilmez. Böyle pres olmaz. Hiçbir futbolda böyle bir pres anlayışı yok. Şimdi bakın bir sonraki fotoğrafta. Bizim defans çizgisi nerede? 4 kişi burada. Orta saha bomboş. Abi böyle bir futbolla Avrupa'da finale kalamazsın. Avrupa'da tur atlayamazsın. Sonra diyorlar ki karşımızdaki takım 50 milyon euro bizi nasıl yendi? E yener abi. Böyle futbol mu var? Hangi çağda yaşıyoruz? Burada 3 tane oyuncumuz var. Bir tane de Torreira var.
Adamların da 4 oyuncusu var burada. Şimdi burada biz nasıl çıkacağız? Senin zaten atacağın tek kişi var, Torreira. Sen bu kurguyu Ajax maçında yaparsan Ajax seni parçalar. Jakobs Torreira'ya topu atıyor. Torreira da pas veriyor güya. Bakın nereye atıyor. Adama attı. Torreira'da pas diye bir şey yok. Bu tür hataları Ajax maçında yaparsak çok büyük sıkıntı çekeriz. Şimdi bu fotoğrafa bakın. Kim nerede? Nasıl bir oyun? Sara ortada var bir tane. 4 kişi bu tarafta. 4 kişi bu tarafta. Nasıl olacak abi? Neyin futbolu bu? Nasıl bir futbol? Sen şimdi bununla finale kalacağını mı düşünüyorsun? Şimdi kaleci uzun vuruyor. Bizim defans dörtlüsüne bakın. Abi niye orada duruyorsunuz? Orada durmanızı gerektiren şey nedir? İleri gideceksiniz. Orta saha çizgisine doğru gideceksiniz. Böyle futbol oynanmaz. Boşu boşuna adamlara pozisyon veriyorsunuz. Şimdi bakın top nasıl oynanıyor. Barcelona Atletico Madrid maçına bakın. Adamların tüm oyuncusu karşı yarı sahada. Atletico Madrid'in de tüm oyuncuları kendi sahalarında. Bakın şimdi taç kullanıyor Barcelona. 10 kişi de burada. Nerede oynuyorlar? Sen nerede oynuyorsun? Bu adamlar nerede oynuyor? Sen yani düşünebiliyor musun Avrupa'da bu adamları yenebileceğini? Hangi kafayla, hangi mantıkla? Sonra diyorlar ki Türkiye'de ne biçim top oynuyoruz be? Abi Türkiye'de top oynanmıyor ki. Buraya gelen yıldız oluyor. Bir atak oldu burada. Barcelona kaptı. Hemen oyuncular geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi var. Topu çıkarmak için 7 kişi de geliyor. Bizde kaç kişi var? 4. Nasıl yeneceksin abi? Yenemezsin. Evet. Şimdi kaleci topa vurdu. Bakın Barcelona nerede? Nasıl olacak abi bu iş? Yani Barcelona Atletico Madrid bilmiyor, sen mi biliyorsun? Sonra da herkes diyor ki nasıl elendik? Hep bizden küçük takımları eleniyoruz. Abi büyük takımları eliyor musun sanki? Şampiyonlar Ligi'nde geçen sene bir tane galibiyetim var. O da Manchester United. Tarihin en kötü United'ı. Ki adamlar seni yenmek istemedi. O maçın da videosu gelecek. Sonra ne oldu? Gittin Kopenhag'a, elendin. Şampiyonlar Ligi'nde 3. oldun. Karşına Sparta Prag çıktı. Herkes diyordu ki Sparta Prag elleriz, şöyle yaparız, böyle yaparız. Ne oldu abi? Elendin. Türkiye'de şampiyonsun, tamam. Seni mutlu ediyor mu bu? Bu fotoğrafta Abdülkerim kafayı vuruyor, Yunus'a gidiyor. Şimdi bir de Davinson Sanchez'in vurduğu kafa vuruşuna bakın. Kafa vuruşunu yapıyor, arkaya gidiyor top. Sonra da herkes diyor ki Davinson Sanchez müthiş bir stoper. Abi bu adam gitsin Avrupa'da bir takıma yine oynayamayacak. Oynayamaz. Teknik bilgisi yok. Azmi yok. Arkaya koşması yok. O korner pozisyonunda da arkaya koşmuyor. Abdülkerim nerede? Davinson Sanchez nerede? Abi niye buradasınız? Öne çıkmanız lazım. Kaan'la beraber öne çıkacaksın. Presi öyle yapacaksın. Gol attığımız pozisyon bu. Kayseri'nin defans çizgisine bakın. Abi niye burada duruyorsun ki? Neden burada duruyorsun Kayserispor? Burada durmanın sebebi nedir? Niye? Golü yedin işte. Çıksana 3 adım ileri. Yunus Osimhen'e atıyor topu. 3 kişi Osimhen'e gidiyor. Abi niye Osimhen'e gidiyorsunuz? Osimhen'e gitmenin mantığı nedir? Adama gidin adama. Zaten Osimhen orada ne yapacak? Oradan vurup gol mü atacak? Türkiye'de futbol gelişmiyor. Abi nasıl gelişecek?
Böyle gelişemez ki. Adamlar uzun topu vuruyor. Jakobs'un durduğu yere bakın. Jakobs'la, Kaan Ayhan'la, Davinson Sanchez'le bu iş olmaz. Bunlara defans yapmayı öğretmeden bu iş olmaz. Şurada iki kişi futbolu biliyor. Defansif olarak. Sara, Abdülkerim. Abdülkerim'i de bozdular. Böyle oynamıyordu geçen sene. Herkes diyor ki adam kaçırıyor, adam kaçırıyor. Abi o kadar futbol IQ'su düşük oyuncularla oynuyor ki adamın da futbol IQ'su düştü. Abi prese gidiyorsun, durduğunuz yere bakın. Çıkacaksınız ileri. Jakobs'un durduğu yere bakın. Adam tam bir bomba. Jakobs, Davinson, Kaan bunlarla hiçbir şekilde Avrupa'da finale kalamazsın. Bunlara defans öğretmeden finale kalamazsın. Bakın şimdi bu pozisyonu offside verdi hakem. Jakobs'un durduğu yere bakın. Davinson'un durduğu yere bakın. Kaan'la Abdülkerim'in durduğu yere bakın. Abi siz bir çizgide duramıyor musunuz? Offside değil ama offside verdi hakem. Osimhen'in durduğu yere bakın. Bir de 3 tane oyuncuya bakın. Kayserisporlu defans oyuncularına. Abi niye orada duruyorsunuz? Neden? Bir sebebi var mı? Yok. Öne çıkın öne. Vuruyorlar şimdi topu. Topu karşılıyorlar. Bakın şimdi. Adam nerede duruyor? Kayserispor. Sen nasıl düşmeyeceksin ki? Bu nasıl bir taktik? Senin adamın nerede duruyor? Niye burada duruyor? Niye 20 metre geride duruyor? Düşeceksin abi sen. Başka yolu yok. Şimdi Barış geldi buraya. Güya pres yapıyoruz. Prese bakın şimdi. Barış prese gidiyor güya. Abi kimse yok ki. Zaten defanstaki oyuncularımızın hiçbiri yok. Öne çıkmaları lazım. Bir tek burada Sara var gariban. Torreira da zaten lay lay lom. Şimdi adamı geçiyorlar. Sara kademeye giriyor. Bak orta sahadan adam geldi kademeye giriyor. Barış'a bakın. Koşmadı. Şimdi Torreira da geliyor. Orta sahaya bakın bomboş. Yap hadi abi bunu Ajax'a karşı. Sara'ya bakın. Jakobs'un kademesine gireceğim diye adam öldü. Sonra da Mertens gelip faulü yapıyor. Yine bir defans çizgisi. Güzel abiler. Böyle olmaz. Abi niye geri gidiyorsun? Sen geriye gidince herkesin geriye gitmesi gerekiyor. Boşu boşuna takımını yoruyorsun. Pozisyon verdiriyorsun. Sonra atıyorlar. Zaten Davinson geride kaldı. Davinson'un adamını attılar. Davinson müdahaleye gidiyor. Onu da yapamıyor. Evet Davinson çok iyi stoper. Sonra bir daha gidiyor yine yapamıyor. Davinson Sanchez'in durduğu yere bakın. Abi niye orada duruyorsunuz? Öne çıksanıza. Bu nasıl bir defans? Aynı abi aynı. Değişmiyor. Sanki adamlar halı sahada maç yapıyor. Türkiye Ligi bu işte. Türkiye Ligi'nde futbol yok ki. Sonra Avrupa'ya gidince şunu yeneceğiz, şunu şöyle yapacağız. Bayern'i elimizden kaçırdık. Kaçırmadan abi adam sana 2 kere geliyor gol atıyor zaten. 5 kere gelse 5 kere atacak. Şimdi Davinson adama gidiyor. Burada topu almaya çalışıyor. Alamıyor. Offside olan pozisyon Muslera'nın çıkardığı. Gidip bakın pozisyona. İleri gidiyor. Müdahale yapacakmış gibi. Müdahale yapamıyor. Sonra diğer adama gidiyor güya. Sonra diyecekler ki Davinson Sanchez müthiş presli oynuyor. Hayır, geriye koşmak istemiyor adam. Gidiyor ona, diğerine de gider gibi yapıyor. Adamlar arkaya atıyor zaten arkasına. Pozisyon oluyor. Adam geriye koşmak istemiyor. Bu adam geliyor burada Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi stoperi. Abicim stoper falan değil. Bu adam niye Tottenham'da olmadı? Olmaz. Türkiye Ligi'nden başka ligde olmaz. Müthiş kafacı Davinson şimdi vuruyor kafayı. Adama gidiyor. Abi bu nasıl bir kafa vuruşu? Niye adama atıyorsun?
Prese gitmişiz güya. Prese gidişe bakın. 3 kişi burada var. Bomboş. Abi niye orada duruyorsunuz? Orada durmanın mantığı nedir? İleri gideceksiniz, ileri. Hep aynı şeyi söylüyorum. Yapılan hataya bakın. Bu olmaz. Sonra ne oldu? Burada 70 numara pozisyona girdi. Gol olsaydı kimin suçu olacaktı? Takımın defansif sorunu var. Bu şekilde baskıya gidemezsin. Adamların hepsi kendi sahasında 10 kişi ya da rakip sahada oynuyor. Pres böyle yapılır. Pres savunması da böyle yapılır. Sonra da Muslera kurtarıyor. Bakın şimdi Türkiye'deki futbol. Osimhen'le Barış'a bakın. Bir de adamlarına bakın. Güzel Kayseri. Niye orada bu adamlar? Neden? Çıksanız ileri. Osimhen'i niye orada tutuyorsun abi? Osimhen'i neden orada tutuyorsun? Orada tutmanın mantığı nedir? Bakın hala neredeler? Abi çıkacaksın. Bırak Osimhen'i. Osimhen orada dursun. Offside diye bir şey var. 1920'de mi top oynuyorsunuz? Bu futbolla, bu taktiksel anlayışla Türk takımlarından hiçbir şey olmaz.